Rahmetli işte Türk İslam ülküsüne hayatını vakfetmiş. kırk bir yılını dolu dolu vakfetmiş bir abimiz, bir yolbaşımız, bir yani liderimiz o. Türk İslam dünyasının en son işte Osmanlı'nın en son serdarı, son alpereni diyebiliriz.
Ee, Muhsin Başkanımız e, ülkemizin, milletimizin vicdanıdır. Onu sadece bir siyasetçi olarak görmemek lazım. Bazen bir toplum bir insanın tek bir adımıyla değişip dönüşür. Merhum Başkanımız gerçekten de duruşuyla, ilkeleriyle, tarihe yaptığı şahitlikle, hayatıyla hakikate şahitlik eden ender arkadaşlarımızdan birisiydi.
Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum.
Öyle bir eşe sahip olmaktan son derece onur ve gururluyuz aile olarak. E, çünkü bazı insanlar e, yaşadıkları zaman son derece yüksek makam ve mevkilerde olabilir ama öldükten sonra onların değerleri hiç yoktur. Ama Muhsin Başkan çok yüksek mevkilerde olmasa da insanların gönül tahtında son derece yüksek yerlerdeydi. Vefatından sonra bize bıraktığı çok güzel bir manevi miras var. Onun için Muhsin Başkan'la onur ve gurur duyuyoruz. İyi ki Muhsin Başkan hayatımızda var olmuş.
Kekik kokulu kıyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum.